Özelliğine bak. Samimi söylüyorum, bunu herkes de bilir. Yakup e, o şeye de sora,
Sarı çiçek.
Sarı çiçek evet.
Sarıçı'ya da sorabilir. Terasta uçuruyordu. Kuş on beş yirmi metre oynuyordu. Makas diye kaldırıyor. Bir daha sene otuz kırk. Makas diye kaldırıyor. üç, aha yüzüyor.
Ha, ekeliğinde de oynuyor yani bu.
altmış yetmiş metre.
Evet.
Ekeliğin de üstüne koyuyor bir de bunu.
Üstüne koyuyor yani.
Milletin kuşu geriler. Bunlar ekelikte üstüne koyuyor. Ya bunu çok uçurduk bunları.
Ağzına sağlık abi.
Zaten o ebe var aralarında. Hepsinin ebesi, annesi yani
Ebesi, annesi.
Sen şimdi kuşçuluğu bıraktığın için
bıraktığım
Bıraktı bir tane kuş
Selamünaleyküm.
hepsi.
koymadı.
Herkese hayırlı günler.
Arkadaşlar bazı
Neredeyiz? Ankara Gölbaşı. Hacı Karagöz abimin yanındayız arkadaşlar.
Hoş geldin.
Sağ olasın. Burhan Karagöz ve Hacı Karagöz abimizin yanındayız. Şimdi bayağıdır istişare yapıyoruz arkadaşlar biz bu kapıya gelmek için. En son Burhan abi sağ olsun sabah aradı. Belki müsaitiz gelebilirsin dedi. Şimdi abi bu adamlar iş adamı. Tabi her zaman bizleri ayıracak belki bir vakiti olmayabiliyor. Gene de böyle bir gün ayırdıkları için iki tarafa da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burhan abinin ismini zaten gerçekten memleket tanıyor, biliyor arkadaşlar. Bu adamlar iyisiyle kötüsüyle kuş konusunda kapılarında bazı arkadaşlara kuşlarını ispat etmiş olan isimler. Hacı abimi de zaten son bir yıl içerisinde ben ilk defa görüyorum Hacı abiyi, namını duyuyorduk arkadaşlar. Gittiğimiz büyük kapılarda Mikail Gülhan abi de, Başkan Yakup Sarıçiçek de, buna benzer gerçekten böyle eski soy kuş besliyorum diyen abiler de biz Hacı abinin ismini duymuştuk arkadaşlar. Hepsi de zaten Hacı abinin ismini gururla söylüyordu.
Eyvallah.
Yani hiç sakın sakınmadan, yani hiç saklamadan söylemişlerdi. Hacı abi teşekkür ederim. Sağ olasın, bizleri ağırladın.
Ben, ben teşekkür ederim. Hoş geldin tekrardan.
Allah razı olsun. Sana Hacı amca diyorlar abi.
Eyvallah, sağ olsunlar.
<laughs> Ama ben baktım benden geçsin valla.
Allah razı olsun. <laughs> O senin güzelliğin, bakışın.
<laughs> Allah razı olsun.
Arkadaşlar, ee, ben bin dokuz yüz seksenden beri kuş besliyorum. Tabi tanıyanlar var, tanımayanlar da vardır. Yıllardır bu kuşa hizmet ediyorum. Ee, dediği gibi de Baki kardeşimizin e, iş adamıyız sonuçta. Birebir de ilgilenemiyoruz. Bu, bu aralarda e, hiç ilgilenemedim üç beş aydır. Onun için de Baki de epeydir geleyim geleyim diyordu. Burhan da dün arada e, gelsinler abi iyi bu, buyurdu geldi. Kuşların hepsini ben Baki kardeşimize verdim. kırk tane kuşum vardı. Hepsini yani bıraktım, bakamıyorum.
Bir tane bile bırakmadı.
Bir tane bilenek bırakmadım bu kuşlardan. Hepsini verdim. Güle güle hayrını görsün. Alan kişiler de güle güle hayrını görsün.
Allah razı olsun.
Kuşların içinde ee, şimdi kuşlardan beş parmağın beşi bir olmadığı gibi kuşun her biri de şöyle oynayacak diye bir şey yok. Tek soy kuş, yılların kuşu, beni bilen bilir dediği gibi.
Bunun arasında yirmi beş otuz metre kırk metre oynayan da çıkar.
Güzel şeyler çıkıyor diyor yani.
Oynama yani şimdi şöyle diyeyim. E, kimi kuş aklını alır. Kimse de böyle bir kuş çıkmayacak kuş da var aralarında. Ben e, kupaları da uçurdum. Çoğu arkadaşlara kupaya uçurmadan da çoğu arkadaş geldi kapımda kuş seyretti. Çoğu insana da seyrettirmişimdir. Çok güzel kuşlar da çıktı. Gezme, e, takla sayısı, seferi. E, güzel kuşlar da çıkıyor.
Çok güzel kuşlar.
Çıkar bu yani durum.
Allah razı olsun abi. Şimdi her şeyi...
Baki o kara gözler dediğim kuşlar benim uçurduğum yanar dönerler bu boz dumanlı kirlilerden çıkma. Ben onları çalıştım iyice, bu Kayseri kuşu girdim falan. Ben şimdi o surat kuşuna döndüm.
Evet abi.
Normalde ben de yıllardır aynı kuşa bakıyoruz amcamla. Ben de şimdi hep Kayseri, Sivas ağırlıklı, yani benimki tonajlı, sesi soluklu olsun diyorum.
Hmm.
Az seferi yapsın.
Evet abi.
Bu kuşlar kırmaya da geliyor. Yani diyeceğim o.
Abi kanı ağırlaştığı için, kanı ağırlaştı.
Eski soy kuş kanı temiz yani. Kırılmadık, kırılmadan gelen kuş yani bu zamana kadar. Eğer kırk senelik oldu herhalde, seksen küsür yılında.
seksen sekizden belli bu kuşlar var.
Bu kuşlar da herkes bilir.
Bu kuşları doksan, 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 doksan altılarda ikiden daha kuş girdik. Bunu Antalya'da da baktık bu kuşlara. Burada da aynı kuşlar. Aynı kuşlar geliyor. Toplamda üç tane kuş girdik yani bu kuşlara. Aynı kuşlara. Aynı kuşlar olduğu gibi geliyor doksandan belli. E, durum bu. Kuşların bana ağırlaşan dediğim gibi ağırlaştı, hep aynı kuşu birbirine vurur. Ama çok güzel kuşlar da çıkar arasında yani harbiden. E, milletin seyredemeyeceği kuşlar. Ben e, geçen sene de kupadaydım. Ondan evvelki sene de kupadaydım. E, iki senedir de uçuramıyorum. Nasip meselesi biraz kupa. E, diyeceğim niye iki yüz senedir uçuramıyorum? İnan e, iki sene önce otuz otuz iki tane kuş aldırdım atmacaya. Burada hem atmaca var hem rüzgarı var. Bir de vakit önemli olan.
Rüzgar çok.
E, oynattığım kuşu da çünkü havada çok kalıyor kuş. iki yüz saat kalıyor. Kalınca da mutlaka atmacaya yemlik oluyor yani. E, geçen sene de otuz beş tane mi otuz yedi tane kuş aldırdım yani abartısız.
Maşallah. Bu nedir ya?
E, ya inan
Her sene <laughs> otuz otuz beş.
Öyle öyle.
inan e, soğumamın çoğu amacı bu yani. Bir de yer rüzgarla atmaca. E, dirlik alamadım. Çok hırslıyım. Lan diyorum kupayı alırım bu sene. E, Burhan'la kaç sefer kuş seyrettik. Diyorum tam iki üç güne iyice oturur veya beş güne on güne oturur diyor. Bir bakıyor iki üç gün içinde kupayı al, şey, kartal aldırmış.
Arıyor atmaca vurdu, arıyor atmaca aldı.
Yani durum bu. E, yoksa güzel kuşlar var arasında dediğim gibi. E, alan iyi kuş alır. Yani bu kuş mesela aynen öyle.
Özlü bir kuş alır diyorsun yani.
Kuşlar kırılmaya da gelir. Durum bu. Bilen de biliyor yani.
Sizin kuşlar atışlı kuşlar olduğunu biliyorum abi.
Atış gezi işlerinde. Hem de gezme de var kuşlarda.
Evet. Evet abi.
Durum o.
Şu en son Mikail abideki o esintililer, o senin bahsettiğin esintililer değil mi abi?
Bir aynı bu kuşlardan. Bu kuşların da Esintili özlerinden sonradan Mikail kırdı o kuşları kendi baş
Bunların Ben bir tane dişi verdim Mikail'e. Sene iki bin dört mü iki bin beşti. O zaman başımızda bir olaylar vardı. Mikail de isteyip duruyordu o zamanlar. Bana da doğuştan sakat bir Arap dişi verdim.
Hı.
Mikail o kuşlarla devam etti. Yani ona beş altı tane erkek tek dişiye deneme yaptı. Bu kuşlar dibi işte bunların.
Ha, özü yani özü.
Ya uçuracaklar görecekler. Bu kuştur yani. Baki kendin de besliyorsun.
Öyle abi öyle.
Beş parmağın beşi bir değil.
İmkanı yok
Beşi bir değil yani.
Biz iki sene önce bir bozdumanlı kirli uçurduk.
kesinlikle dediğin gibi.
Kuşun attığı yeri görene araba verecek diye. Göremiyorsun ki. Öyle geleyim de döneyim falan yok.
Göremiyor.
Hedefte yirmi beş otuz metre kaçıyordu. Kuşun başına gelmedi kalmadı. Bir Arap dişi uçurdu. Bir de bu kuşların özelliğine bak. Samimi söylüyorum. Bunu herkes de bilir. Yakup e, o şeye
Sarı
Sarı
de sorar,
çiçekleri.
çiçek he.
Sarıçı'ya de sorabilir. Terasta uçuruyordu. Kuş on beş yirmi metre oynuyordu. Makas diye kaldırıyor. Bir daha sene otuz kırk. Makas diye kaldırıyor. üç.
Ha, ekeli, ekeliğinde de oynuyor yani bu.
Aha yüz, aha yüz. altmış yetmiş mi?
Evet.
Ekeliğin de üstüne koyuyor bir de bunu.
Üstüne koyuyor yani.
Milletin kuşu geriler. Bunlar ekelikte üstüne koyuyor. Ya bunu çok uçurduk bunları.
Ağzına sağlık abi.
Zaten o ebe var aralarında. Hepsinin ebesi, annesi yani.
Ebesi, annesi.
Sen şimdi kuşçuluğu bıraktığın için
Bıraktı,
Bıraktığım için verdim
ebesi
bir tane kuş koymadı.
hepsini.
Arkadaşlar bazı ekeler varmış. Onlar da on yedi on sekiz yaşındaydı dedi.
Aynen.
Kimisi kördü, kimisi topaldı.
Vurdu, kesti onu.
Hepsini kestim dedi. Şimdi biz kuşları da tanıtalım size. Vallahi bir tane kuş ayırmadı arkadaşlar. Allah şahit.
Bir tane yok. Yemliği
Bir tane yok.
Hepsi burada vallahi damızlık yerleri bile bomboş kaldı.
suluğunu da verdi.
Hacı abi kuşçuluğu.
Yemlikleri de sulukları da yemleri de burana vereceğim artık.
Tabii canım öyle.
<laughs> Buranın yemi.
Hacı abi kuşçuluğu bırakmış. Şöyle kuşları göstertelim bak. Abilerimiz bakın ne güzel de yeri var arkadaşlar.
Yerim de on numara.
Yeri de gerçekten çok güzel.
Sırf burayı kuşlar için yaptım.
Kuşlar için yapılmış bir çiftlik burası abi. Koskocaman bir alan. Burası kaç dönüm acaba burası?
Burası üç bin metre
Büyük.
Üç dönüm.
imarlı.
Aşağıda çok güzelmiş bak.
Abi ağaçların olduğu yerde benim. Sırf kuşların ayağına yaptım burayı ben.
Şimdi ver abi, ben şöyle kendim kuşları da göstereyim arkadaşlar. Burası dişilerde değil mi?
Dişiler burası.
Hacı abi.
Kuşlar da yanar döner dumanlı dumanlı kirli, boz dumanlı kirli Arap verir.
Arap.
Yani kuşlar aynı.
Verdiği renkler şurada gördüğünüz renkler arkadaşlar.
Erkekler de aynı renktir.
Abi bakın kümesleri, kümes detayları, içleri. Şöyle de görün arkadaşlar. Çok da güzel verim alabileceği şekilde aslında.
Tabii.
Yani düşünülmüş. Maşallah size. Abi işte hayvanların renkleri bu şekilde arkadaşlar. Burada bir tane yaşlı bir dişi var arkadaşlar. Kuş yumurtlamıyor. Yumurtayı kesmiş.
Tabii o da girdi içeri.
İçeri mi girdi o abi?
İçeri girdi.
Aa zaten oraya yatmış. Yumurtlayacak mı yumurtlamayacak mı belli değil. Abi sadece o o konuda şüpheli ama bunların hepsi yavru yumurta statüsü görmüş kuşlar arkadaşlar.
Aynen.
Burası dişiler abi.
Erkeklere gel.
Hemen erkeklere geçiyorum. Uçum kümeslerin de çok güzelmiş hacı abi.
Evet. Ya tam
Evet, burası da erkekler arkadaşlar. Buraya da bakın şöyle abi. Renkler aynı abi. Şimdi hacı abi diyor ki Baki rengi renkte verebilirsin. E, ya da Arapları yanar dönerlerle verebilirsin. Bu konuda hiç fark etmezler. Burası zaten direkt eş abi. Yani yuva kardeşleri. Burada yuva kardeşi yok zaten değil mi?
yok.
Tesadüf denk geleceği abi.
Yok.
Ha, burası zaten kendi damızlıklar olduğu için arkadaşlar. Şöyle de bakın. Uçanları, genç olanları varmış. Onlar da birkaç tane yere göndermiş, hediye etmiş Hacı abi. Ekeleri de burada. Kendi yavru aldığı kuşlar burada arkadaşlar. Bunu söylemek istiyoruz abi. Yani Hacı abinin, Hacı Karagöz'ün damızlıkları arkadaşlar bu saatten sonra yeni sahiplerini bekliyor. Bizim kanalımızda verilecek abi, alan yılların emeğini alır. kırk seneyi buluyor değil mi abi kuşlar?
Aynen öyle. Buluyor.
Ya kırk senedir Hacı Karagöz'ün namını yürüten kuşlar bu saatten sonra size geçmiştir arkadaşlar.
Aynen.
Bir tane kuş ayırmadan kuşları bize teslim ediyorlar. Al abi.
Güle güle hayrını görsün. Yavruları bak şu yeşil boncuklar var ya. Direkt onun yavruları.
Tamam.
Aydın'da dördüncü olan.
Dördüncü olan Eke Kupası.
Dördüncü olan Eke'nin yavruları.
Şu yanar dönerlerde Burhan abinin birinci olduğu değil mi?
Eke kupasında.
Evet, büyük yanar dönerli.
He, yanar dönerler. Aynı onların kardeşlerinden yani.
Evet abi. Anladım abi.
Şunlar da Aydın'da kupada dördüncü olan Eke kupasında. Onun bebeleri, direkt onun bebeleri bunlar.
Şunlar değil mi abi?
Araplar he. Daha öbür tarafta da var Araplar, aynı Arap.
Abi sadece bize anlatıyor. Hepsinden yani renk renk şampiyonlukları var diyor kuşların arkadaşlar. Burası erkekler bölümü ama.
Bir hafta on gün evvel diyordum eşe atacağım diye.
<laughs> Ama olmadı diyor. Ne var?
Olmadı.
Hacı abi atmacalar yıldırmış arkadaşlar. Bir bakın ben bile yaşarım burada. Hacı abi beni bile eşe atsan ben bile kalırım burada. Hay maşallah.
Burada damızlıklar kümesi.
Evet.
Burada benim aldığım yavruyu kimse alamadı.
Baksanız abi. Sıcak ama burası Hacı abi.
Sıcak kalorifer var, soba var.
Vallahi sıcak abi. Hacı abinin normalde damızlıklarının yeri arkadaşlar.
Burada hem keyif yapıyordum hem kuşlara bakıyordum.
Yeri çok güzel beyler. Hacı Karagöz'ün kuşlara yapılmış tesisi çok güzel arkadaşlar. Bak şu uçum yerini, şey uçum kümeslerini bile yeni yaptırmış. Geçen sene yaptırmış ama en son geçen seneden bu zamana kadar otuz küsür tane kuşu atmacaya vermesi burada arkadaşlar. Kuşçuluğu bıraktırmış abi.
Teşekkür ediyorum abi. Sen zaten söyleyeceğini orada söyledin.
Ben teşekkür ederim. Aynen.
Yani bize de kapını açtın. Bu kuşları bu şekilde bize paylaştırmanız da ayrı bir yani hassasiyet.
Eyvallah.
Onun için size gerçekten ayrı bir teşekkür ediyorum.
Eyvallah Baki.
Alan iyi kuşlar arkadaşlar.
Bu işi düzgün yaptığın için onun için gel dedim. Yoksa her adamı da sokmam bahçeme.
Allah razı olsun. Abi zaten senin kuş sattığın görülmemiş.
Açık ve net. Eyvallah. Hiç kimseye daha bir tane kuş satmadım.
Yani bunu evet.
Burhan dedi ki yazık günah amca verek.
Ben dedi Baki içeri.
Geçsin Baki'yi çağırak dedi.
Allah razı olsun.
Sen de o kadar arıyormuştun zaten.
Baki bu kuşları gönül rahatlığıyla verebilir. Bak harbi söylüyorum yani.
Evet.
Alsınlar, kırabilirler de.
Alan iyi kuş alır yani.
Yani iyi soy.
Durum bu arkadaşlar.
Beni bilen.
Siz ne görüyorsanız biz de onu görüyoruz abi.
Alan da bine hayrını görsün.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle abi.